eglober'ın hazırladığı Alibaba nokta com eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda Alibaba nokta com'a üye olmak için nasıl ilerlememiz gerektiğini inceleyeceğiz. Alibaba nokta com üyelikleri ikiye ayrılmaktadır. Bunlardan biri I F M, yani International Free Member üyeliktir. Bu üyelik tipi Alibaba nokta com'un ücretsiz üyelik tipi olup genel olarak alıcılar tarafından kullanılmaktadır. Fakat Global Gold Supplier üye olmak için öncelikle Alibaba nokta com platformunda I F M üye olunma zorunluluğu vardır. Bunun için sistemde nasıl ilerlememiz gerektiğine birlikte bakacağız. Öncelikle web tarayıcımıza w w w nokta alibaba nokta com adresini yazıyoruz. Ekrana gelen alanda Join Free butonuna tıklıyoruz. Ekrana gelen alan üzerinde bulunan e-mail kutucuğuna üyelik için kullanacağımız e-mail adresimizi yazıyoruz. Alibaba nokta com kullanım bilgilendirmesini okuduktan sonra şartları kabul ettiğimize dair kutucuğa tıklıyoruz. Sonrasında Verification yani onaylama kutucuğunu mouse'umuzu kullanarak sağ yöne doğru kaydırıyoruz. Verification alanını sağa doğru kaydırdıktan sonra ekrana gelen onay kodunu boş kutucuğa yazarak Submit butonuna tıklıyoruz. Ardından Next butonuyla ilerliyoruz. Sisteme giriş yaptığınız e-mail adresinize bir onay maili geleceği bilgisini ekranda görebilirsiniz. E-mail adresimize giriş yaparak gelen e-maili açıyoruz. Bu e-mail hesap oluşturmayla alakalıdır. Complete butonuna tıklayarak ilerliyoruz. Ekrana gelen alan üzerinden Password kutucuğuna parolamızı yazıyoruz. Confirm Password kutucuğuna aynı parolayı tekrar yazıyoruz. Location bölümünde ülkeyi örnek olarak Turkey olarak seçelim. Alt kutucuğa da şehrimizi yazıyoruz.
Örneğin İstanbul. I am A kutucuğundan Supplier'ı seçersek tedarikçi, Buyer'ı seçersek alıcı, Both'u seçersek hem alıcı hem de tedarikçi olarak Alibaba nokta com'u nasıl kullanacağımızı seçmiş oluyoruz. Global Gold Supplier üye olacaksak Supplier veya Both butonlarını seçmemiz gerekiyor. Full Name kutucuğuna adımızı ve soyadımızı yazıyoruz. Company Name kısmına firma adımızı, Tel kısmına ise telefon numaramızı başına ülke kodu yazarak dolduruyoruz. Ardından Confirm butonuna tıklıyoruz. Confirm butonuna tıklamamızın ardından sistem otomatik olarak bize bilgilendirme maili göndermektedir. Bu mailde bulunan Start Searching Now butonuna tıklayarak veya web tarayıcınıza w w w nokta alibaba nokta com adresini yazarak sisteme giriş yapabilirsiniz. Alibaba nokta com üyeliğinizin başarılı bir şekilde oluşturulduğu bilgisi ekrana gelecektir. Peki Alibaba nokta com üyelik numarası yani Member I D'mizi nereden öğrenebiliriz? Alibaba nokta com ana sayfasına gelerek sisteme giriş yapıyoruz. Ardından My Account kutucuğuna tıklıyoruz. Açılan sayfada bulunan Your Member I D kutucuğu bizim alibaba nokta com kullanıcı kimlik bilgimizdir. eglober'ın hazırladığı Alibaba nokta com eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videomuzda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.